Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WordPress üzerinden Elementor plugini ile birlikte e, internet sitesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce kendimize yüklememiz gereken tema OceanWP teması arkadaşlar. Şimdi dashboard'a geldiğimiz zaman WordPress yeni kuruldu. Gördüğünüz gibi. Şurada bir sürü e, yazılar var. Hani bu göz gözüme çok kalabalık geldiği için şurada sağ tarafta Screen Options'a basıyoruz ve her birini şu şekilde kapatıyoruz. Şimdi biz bunları kapattığımız zaman şöyle sade, düzgün bir e, WordPress e, WordPress'e geliyoruz. Şimdi burada pluginlerde install plugins bir tane güncelleme bekliyor. Yani şimdi bunlar da WordPress'in kendi halinde kurulu gelen e, pluginleri. Ben bunları direkt siliyorum. Çünkü şu an için e, bir işime yaramıyor. Deactivate deyip ondan sonra bulk actions delete diyorum ve bunları siliyorum. Evet, şu an hepsi silindi. Tekrar dashboard dediğimiz zaman gördüğünüz gibi e, şu şekilde bir dashboard'umuz var. Şimdi önce Appearance'a gidiyoruz. Themes, yani temalara basıyoruz. Buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi burada e, klasik olarak e, temalarımız var. Biz şimdi buraya Add New diyeceğiz. Ve burada da OceanWP yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu temayı install diyoruz. Ondan sonra activate diyoruz. Şimdi bu tema etkinleştirildi. Şu diğer temaları silelim. Şunu da silelim. Şunu da silelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sadece OceanWP teması internet sitemizde çalışıyor. Bunu da göstereyim size nasıl bir şey olduğunu. Gördüğünüz gibi sade ve basit olarak OceanWP temasını kurduk. Şimdi biz bunu kurduğumuzda dashboard'a tıkladığımız zaman şimdi Begin Installing Plugin diyor. Bunun eklentisi var. Yani bu temanın çalışacağı e, eklentisi var. O da Ocean Extra e, plugin'i. Begin Installing Plugin diyoruz. Bunu yüklememiz lazım. Bu yüklemeden olmuyor çünkü ve install diyoruz. Şimdi bunun yüklemesi de gerçekleştikten sonra tekrar dashboard'a basabiliriz. Ve gördüğünüz gibi şu anda OceanWP'nin e, bilgileri çıktı. Tekrardan Screen Options'a basıyorum. OceanWP'yi kapatıyorum. Şimdi burada Run Setup Wizard var. Bu da bu şekilde bunun kurulumunu yaparsanız size demo bir template yüklüyor. Demo bir template yüklüyor. Onu yükleyelim bugün sizinle birlikte. Şu şekilde bir ayara başlıyorsunuz. Get Started diyorum.
Ve karşımıza istediğiniz e, temaları seçebiliyorsunuz burada. Bunu yüklüyor bu şekilde. E, örnek verecek olursam mesela şuna basabilirim. Ve buradan Live Preview dediğimiz zaman bunu yüklediğimizde bu şekilde bize e, site veriyor. Yani renkleri olsun, her şey aynı şekilde çalışıyor. Sizin tek yapmanız gereken şu arka planlarındaki resimleri, şu yazıları değiştirdiğiniz zaman da böyle bir tane internet sitesi elde edebilirsiniz. Yalnız şu aşağıya geldiğinizde e, sticky header denilen şey bu. Aşağıya gittiğinizde şu menü yukarıda kalıyor ya, bu olmuyor. Şu şekilde oluyor. Siz aşağıya kaydırdığınızda bu şekilde devam ediyor. Hani olayımız böyledir. Şimdi ben bunu e, skip step diyorum. Çünkü bunu ilerlediğiniz zaman bütün renkleri falan seçebiliyorsunuz. Skip step diyorum. Burada logo yüklemenizi istiyor sizden. Sitenize başlık, isim vermenizi istiyor. Ben yine buna skip step diyorum. Ve burada en sonunda e-mailinizi giriyorsunuz ve view your website dediğiniz zaman sizi internet sitenize getiriyor. Fakat ben bir şey yapmadığım için bizim internet sitemiz gördüğünüz gibi aynı haliyle duruyor. Ama şöyle bir tane site olabilirdi devam etseydim. Evet. Şimdi şu şekilde geldik. Bu da Elementor WordPress'in OceanWP temasının kurulumu arkadaşlar. Şimdi buraya Elementor nasıl ekleniyor onu göstereceğim. Plugins'e gidiyoruz. Add new diyoruz. Yeni ekle. Buraya geldiğimiz zaman da Elementor yazıyoruz. Ve karşımıza Elementor Website Builder çıkıyor. Bunu da install diyoruz. Ücretsiz olan versiyonu. Şu an benim bu yaptığım internet sitesi komple WordPress'in vermiş olduğu ücretsiz temalar ve Elementor'u kullanaraktan ücretsiz bir site yapmak arkadaşlar. Yani burada şunu, amacım şu değil. Size burada saatlerce beni izledikten sonra e, bir bakıyorsunuz ki ya Elementor Pro lazım veya bir temaya bir ücret lazım. Ben size şu anda yapmış olduğum videoda her şeyi komple ücretsiz olarak bir internet sitesi elde etmek. Ve bunu da belki satabilmeniz, yani kendinize para kazanabilmeniz benim için e, size verebileceğim en büyük değerlerden biri bu şekildedir. Elementor'u yükleyince şu şekilde Elementor hakkında e, size bilgi veriyor. Bunu direkt kapatabiliriz. Şimdi bunu kapattığımızda yine Elementor'un şuradaki şeyi çıktı. Ne yapıyorduk? Screen Options diyoruz. Şunu da kapatıyoruz. Bunların hiçbirine gerek yok. Aynen şu şekilde. Şimdi Plugins dediğimizde Elementor ve Ocean Extra, Templates dediğimizde OceanWP teması. Şimdi bunları yükle, yükleyin. Yükledikten sonra e, ikinci derse geçeceğim. O da menü yapımımız.